Yüreğim ağlar, gözlerden doymadı.
Duydum ki bensiz yaralı gibi.
Rabbime biat edelim.
Ev dilimi kevzer yabu derman
أبيض يا أسود قصة حياتي وكل حكاياتي، يا أبيض يا أسود قصة حياتي وكل حكاياتي. أسئلة عايشة معايا مكملة والإجابة متأجلة، سلسلة وكل حلقة.
Burada?
Ben on sekiz senedir buradayım. Yukarıdan arabaların hızlı gelmesi söz konusu.
Evet.
Duramıyorlar. Gördüğünüz üzere orası bayağı bir bayır aşağı. Dolayısıyla duramayınca kaza söz konusu oluyor. Zaten dört yol ağzı dikkat ederseniz. Her yönden araç geliyor. Bir tedbir alınması lazım.
Nedir çözümü sizce?
Onu bilemiyorum. Onu yetkililer bul- bilecek, bulacak artık. Evet.
Sizin şahit olduğunuz mesela kaç kaza vardır böyle?
on beş yirmi tane vardır burada böyle yani.
on beş yirmi tane vardır.
Evet.
Sık sık oluyor değil mi?
Evet, sık sık oluyor kaza, evet.
Peki öyle büyük kaza ne olmuş mesela? Hatırladığınız var mı?
Benim müşterime burada bir takla attırdılar yaya geçidinde.
Evet, işte.
Ha, gerçi bir şey olmadı çok şükür. Yani ölmedi anlamında bir şey olmadı.
Öyle.
Yoksa kemikleri kırıldı.
Kırıldı.
Ee, düzelir inşallah diyoruz.
İnşallah. Peki.
Evet. Ben teşekkür
Teşekkür ederiz. Burada esnafsınız herhalde.
Burada esnaf evet.
Çok kaza oluyor mu efendim burada?
Arada bir oluyor yani. Çok sık olmasa da ara ara oluyor yani.
Burada en son ne zaman oldu mesela?
En son bu e, çöp kamyonu buraya girmiş. Şu şu kısma falan oraya girdi.
Evet.
Odur başka. Daha önce de ol- olmuştu birkaç kere.
Nedir peki? Niye oluyor sizce?
Yani bilemiyoruz, burada bir ışıkların mı olması gerekiyor? Çünkü burada e, döner kavşak olduğu için e, şey yani denetleyici bir şey yok burada. Işık falan gerekiyor buraya. Ben öyle düşünüyorum yani.
Hiçbir uyarı işareti olmadığı için mi?
Hiçbir şey yok. Hiçbir uyarı olmadığından dolayı belki burada o tür kazalar oluyor yani.
Peki hatırladığın en büyük kaza ne oldu mesela?
Yani en son onu biliyorum. Başka bir şey hatırlamıyorum şu anda.
Hatırlamıyorum. Biliyor musunuz?
Doğrudur. E, yeğenim e, bu kaza videolarını yüklemiş sosyal medyaya.
Yeğeniniz. Evet.
E, Burada da izlemiş yani. Bayağı bir bayağı bir izlemiş yani.
Ne kadar o?
on altı on altı bin mi? on altı milyon on altı milyon kişi izlemiş.
on altı milyon kişi izlemiş.
Doğrudur.
Bayağı bir fenomen olmuş.
Bayağı bir izlemiş. Evet.
Ünlü olmuş yani kavşak, öyle mi?
Yani <laughs> yani evet.
Kazalarıyla.